Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City'de inanılmaz bir para kazanma bug'ı mı, glitch'i mi, açığı mı ne göstereceğim. Hemencik başlayalım. Lafı hiç fazla uzatmadan öncelikle nelere ihtiyacımız olduğunu ve nasıl yapacağımızı anlatacağım.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and they shovel shit in my face.
Arkadaşlar, ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi itfaiye aracı, diğer ihtiyacımız olan şey de kıyafet değiştirebileceğimiz bir yer.
Go get some sleep. What do you think? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Hemen şimdi oyuna yeni başladınız, hiç paranız yok. Hemen beni yaptığım adımları yaparsanız çok rahat bir şekilde şey olacak. Hemen şöyle öncelikle şu motora bindiniz. Ya motor olması önemli değil de bir araca binin yani. Şöyle hemen ben motorla daha hızlı gidebileceğim için motoru aldım. Hemen şöyle motora bindik. İlk görevi yapmamız lazım Ken'in vereceği. Onu yaptıktan sonra <clears throat> açıklayacağım birazcık daha. Konuyu açacağım. Şimdi şöyle durduk. Hemen geldik. Bunu aslında GTA Türk'te göstermek isterdim de GTA Türk'te oyun çöküyor diye gösteremedim. Hemen şöyle. O güzel oldu bu sefer, tanıtmadı da. Normalde orayı tanıtıyor diyecektim. Aha, şimdi tanıttı. Hop, tamam şimdi. Hemen Ken'in yanına gidiyoruz. Şöyle.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Duyuruyu da geçiyor. Bu oyunun ilerleyen safhalarında çünkü paraya çok ihtiyacınız olacak.
Meteorologists are tracking Hurricane.
Onun için mesela çok işe yarayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü oyunda yani parayla, hani para bayağı kullanışlı ya, yapabileceğiniz şeyler birazcık var yani. Tabii bir San Andreas kadar yok da var yani yine de. Şöyle. Şöyle geçelim. Hop. Tamam. Tamamdır. Şimdi hemen dediğim gibi kıyafet değiştirme yerini açabilmemiz için bu görevi tamamlamamız gerekiyor. Şöyle. Hop. Pardon arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Hoppa.
Nice bike.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben hemen geleceğim şimdi. Bir saniyenizi rica ediyorum sadece. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Geldim.
Yo,
Şöyle şimdi devam ediyoruz. Hemen. O oyun bayağı bir kastı bu arada. <laughs> Neyse. Şimdi buradan hemen kestirmeden gireceğim. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan da düşer miyim? Tamam. Tamam, güzel. Buradan böyle koşarım ben de. Hiç sıkıntı değil. Şöyle şu motora bineyim hemen. Radyoyu da kapatalım. Hop, tamam. Şimdi bu görevi hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. Mercedes, ay ne oldu be? Şöyle atla.
Will you be working for my father?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Şuradan şöyle geçtik mi? Hop. Tamam. Tamamdır.
See you around.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi istediğimiz yere geldik. <clears throat> Şimdi oyunun hemen şeyini göstereyim size şöyle. İhtiyacınız olan şeylere kıyafet değiştirme ikonu demiştim. Kıyafet değiştirebileceğiniz bir yerden bahsetmiştim. Evet, oyun şimdi bana burayı gösteriyor.
2 and rockin' and 3.
Tamamdır. Burada olduğu için hemen buraya giriyorum. Şimdi oyunda tekrar tuşları var bildiğiniz üzere. F1'e bassam mesela şimdi burayı gösteriyor. Ama bilmediğiniz iki tekrar tuşu daha var. F2 ve F3. F2 şöyle, F2 kaydediyor. Yani mesela ben şu an buradayım ya. F2 burayı kaydetti. Bakın. F1'e basıyorum tekrar hani en başa alıyor. Ta kendi kafasına göre, kafasına göre değil de kendi aldığı kaydı bana tekrar oynatıyor. F2 ile aldığım kaydı F3 ile şimdi ben oynatacağım. Olmadı. Bir saniye. Bir kere daha F2'ye bastım. Bakın gördünüz. Şu an burayı böyle oynatıyor. Şimdi kıyafet değiştirme ikonunun üstüne geldim ve durdum. Hiçbir şey yapmadım. F2'ye bastım. F3'e bastım. Olmamış. Bir daha F2'ye basıyorum. Bir daha F3'e basıyorum. Tamamdır. Olmuştur. Şimdi oldu. Şimdi hemen geri dönüyorum. İtfaiye aracını almaya. İtfaiye aracını da burada şu an alabilmemizin tek ama tek yolu şey. Siz söyleyin. Gidip şey yapacağız. Nedir onun adı? Şuradaki deniz fenerinin oradaki şeye gideceğiz. Bu görevin oraya gideceğiz. Bir yan etkinlik var. Rampage var. Orada bize oyun molotof veriyor. O molotofla <clears throat> etrafı birazcık yakacağız. Ondan sonra da itfaiye gelecek zaten. Hemen şöyle bu arada aha geliyorlar. Şöyle şuraya atmayayım da şuraya sallayayım biraz rastgele. Görevi yapmanıza gerek yok. Hani sadece itfaiye aracı çağırabilecek kadar bir ateş çıkartsanız yeter ki geldi. Tamam. Şöyle ben alayım o aracı. Tamam, şimdi 1,5 dakika böyle biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. O sırada ben sizle sohbet edeyim bari. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Umarım gününüz de sizin gibi güzel geçiyordur. Hani dedim ki böyle 1,5 dakika falan bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hani böyle o sırada alayım bununla azıcık tur atayım. Bir şeyler yapayım. Şöyle gezelim bu araçla. Biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü öbür türlü şu an itfaiye görevini zaten açamıyorum. Çünkü yani bir etkinlikte olduğum için oyun buna müsaade etmiyor. <clears throat> Onun için bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani.
Şuradan şöyle geçelim bakalım. Bir dakikadan az bir vaktimiz kaldı. Bence bu arada oyunun çökme ihtimali çok yüksek. Ya yüksek dediğim aslında o kadar yüksek değil de ara sıra çökebilir. Hani onun için benim size tavsiyem bunu hani belirli dakika aralıklarında yapın. Mesela 10 dakika yapın. Sonra oyunu kaydedin, tekrar yapın. Ya ben öyle tavsiye ederim. Ya da yaptığınız diyelim şurada garajı olan bir ev var mesela. Hemen şu haritada da göstereyim. Bakın şurada. Şöyle görmüş. Birazcık daha yakınlaştırabilirsem. Görüyorsunuz. Tam şurada bulunduğum yerde satın alınabilir bir ev var. Mesela burada yaparsınız garajı araca mı? Aracı garaja koyarsınız. Ondan sonra rahat rahat yaparsınız. Şöyle birazcık şey yapayım ya. Şöyle. Tamam. İtfaiye görevini açtık. Bakın. Açtım. F2 hiç basmıyorsunuz. F2 ile hiç alakanız olmuyor. F2 sadece kayıt almak amacıyla bastığım bir tuştu. F3'e basıyorsunuz sadece. Bakın. Kıyafet değiştirdim. Ama aynı zamanda görevi yaptım. Zaten Tommy şu an aracın içinde böyle koşuyor, bir şeyler yapıyor. Bakın tekrar bastım. Tekrar aynısını yaptım. Tekrar basıyorum. Aynı. Bir daha basıyorum. Aynı. Bir daha basıyorum. Aynı. Bir daha basıyorum. Aynı. Tabi bence birazcık bekleyin çünkü oyun bu sefer tam böyle yükleyemiyor. Birazcık bekleyelim. Şöyle hemen 4. seviyeye gelmişiz bile. Ama yok, anladım, şey olmuyor. Tamam. İlla benim oyunda biraz beklemem gerekiyor. Tamam. Bazen tam yüklemiyor çünkü de. Heh tamam, şimdi başladı. Galiba yok. Heh tamam. Böyle çıktıkça F3'e basıyorsunuz. Olay bu yani. Mesela birazcık daha böyle tamamdır. Şimdi mesela bana bu kadar yeter. Araçtan iniyorum hemen. Mesela buradan satın alıyorum burayı. Oyunun çökmemesi için, yani çökerse de en azından şey olmayı, sıkıntı çıkmasın. Mesela burada hiç kayıt dosyam yok şu an. Mesela buraya kaydettim, tamam mı? Şu aracı alayım hatta. Bunu çünkü bir daha bulamayacaksınız. Ya bulursunuz da o görevi yapmamanız lazım. İşte benim gibi şey yapmanız lazım ya da ta karşı adanın açılmasını bekleyeceksiniz anca o zaman.
Tekrardan kaydettim mesela. Ya böyle böyle para kazanabilirsiniz oyunda. Ama bayağı da kazanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi çökmemesi için benim size tavsiyem çökerse de en azından bir şey kayıp yaşamamanız adına ara ara yapın. Hani 10 dakika olur, 5 dakika aralıklarla olur. Düzenli olarak yaparsanız sizin için daha iyi olur. Her neyse, göstermek istediğim şey bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Elimden gelince kısa tutmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.